Merhaba sevgili öğrenciler. Metin türleri dersimize on ikinci metnimiz olan günlük ile devam ediyoruz. Günlük, günü gününe tarih belirtilerek yazılan kısa ve samimi yazılardır. Nurullah Ataç'ın Günce isimli kitabından alınan bir günlük örneğiyle dersimize devam edelim. Salah Birsel'in Yenilik'te çıkan şiirini gene düşündüm. Ona neden güzel diyemiyorum. Öyle sanıyorum ki geçiciliğini görüyorum da onun için çekiniyorum güzel demekten. Bugün hoşumuza gidiyor. İri lakırtıları sıralayan şairlerden, ukalalardan öcümüzü alıyor. Ama yarına bir değeri kalacak mı? Salah Birsel'in çattığı moda geçince o şiir de bütün değerini yitirmeyecek mi? O moda sürdükçe yaşar, sonra unutulur. Daha da kötüsü anlaşılmaz olur. Orhan Veli'nin kuyruklu şiiri için, ciğercinin kedisinin cevabı için de böyle diyemez miyiz? Diyebiliriz ya, ben diyemiyorum işte. Orhan Veli'nin o iki şiirinde başka bir şey var. Bir deyiş ferahlığı, bir canlılık, Salah Birsel'in şiir dersinde bulamadığım bir şey nedir o? Onun ne olduğunu söyleyebilsem, güzellik nedir? Onu söylemiş olacağım. Hiç olmazsa benim neyi güzel bulduğumu, ben de güzellik duygusunu uyandıran şeyin ne olduğunu. Evet, on üçüncüsü makale. Herhangi bir konuda görüş ve düşünce ileri sürmek, savunmak ya da desteklemek için yazılan bilimsel yazılardır. Dili sade ve kolay anlaşılır olmalıdır. Tarafsız bir bakış açısıyla yazılır. Örneğin, her insan insan olması bakımından diğer insanlara benzer. Ancak bir insanı fiziki ve ruhi bakımdan diğer insanlarla aynı görmek, onun kişiliğini inkar etmek değil midir? Benzerlik dış görünüşe aittir. Farklılık kaynağını insanın derinliğinden alır. Farklı insanlardan gelen genlerin onun fiziksel ve ruhsal yapısının oluşmasında oynadığı rolleri görmezlikten gelmek, insanı, insanı et ve kemik yığını olarak görmek demektir. Evet, burada bilimsel bir makaleden söz ediyoruz. Genellikle makaleleri fen bilimleri, matematik gibi, böyle biraz daha kimya gibi, fizik gibi alanlarda gördüğümüz için böyle soyut bir makale biraz değişik görünebilir size. Evet, on dördüncüsü fıkra, köşe yazısı. Günlük olayları ve ülke sorunlarını çeşitli yönlerden inceleyen, yorumlayan gazete ve dergi yazılarıdır. Örnek, Yusuf Ziya Ortaç'ın Büyük Türk Klasikleri eserinden alınmış bir fıkra köşe yazısı örneği.
Bu bayram dilimizin bir kelime kaybettiğine iyice inandım. Tandır gibi, kanı gibi artık yaşanan hayatta yeri kalmamış şöyle böyle bir kelime değil, zarif, ince, medeni bir kelime. Kapıyı çalan çöpçünün pos bıyıkları arasında onu aradım. Yok. Bahşişini alan bekçinin kavlak dudaklarından onu bekledim. Yok. Bakkalın çırağından, sebzecinin yamağından, kasabın oğlundan onu işitmek istedim. Yok. İpek mendilini alan oğlan, eşarbını kıvıran kız, iki buçukluğu cebine indiren manav, üç gün kapımızı kim çaldıysa, hediyesini kim aldıysa bana o beklediğim kelimeyi vermeden gitti. iki yüz kuruş yazan taksinin şoförüne iki yüz elli kuruş veriyorsunuz. Taş gibi bir sükût. Kitabından sevgiyle bahsettiğimiz genç adamla karşılaşıyorsunuz. Hakarete benzer hissiz bir selam. Bir kelime deyip geçmeyiniz. Cemiyet hayatımızdaki birçok şikayetleri bu kelimenin yokluğuna bağlamak bile mümkündür. Düşünüyorum. Artık lügat kitaplarında beyaz kağıdın kefenlendiği bu ölü kelimeyi nasıl diriltsek? Acaba belediye bu kelime için bir fiyat listesi yapamaz mı? Hiç olmazsa çarşıda, pazarda, iş hayatında canımız istediği zaman listeye bakar, parasını verir ve içimizin özlediği bu üç heceli sözü duyarız. Ha, affedersiniz, deminden beri yana yakıla hasretini çektiğim bu kelimenin ne olduğunu söylemedim değil mi? Teşekkür. on beşinci metin türümüz deneme. Deneme, herhangi bir konudaki duygu ve düşünceleri gözlem ve deneyimlerden yararlanarak samimi ifadelerle anlatan yazı türüdür. Örneğin Ahmet Hamdi Tanpınar'ın Yaşadığım Gibi eserinden alınan Kitap Korkusu başlıklı denemesi. Kitaptan niçin korkarlar? Bunu bir türlü anlayamadım. Kitaptan korkmak, insanın düşüncesinden korkmak, insanı kabul etmemektir. Kitaptan korkan adam, insanı mesuliyet hissinden mahrum ediyor demektir. Bırak, seni yerine, senin yerine ben düşünüyorum demekle falan kitabı okuma demek arasında hiçbir fark yoktur. İnsanoğlu her şeyden evvel mesuliyet hissidir ve bilhassa fikirlerin mesuliyetidir. Ondan mahrum edilen insan kendiliğinden bir paçavra haline düşer. Şüphesiz insanı korumamız lazım gelen vaziyetler vardır. Fakat bu vaziyetler daha ziyade ferdin kendi dışındaki vaziyetleridir. Bir insanı kendi içinde düşüncenin, düşüncesinin mahremiyetinden korumaya hakkımız yoktur.
Orta Çağ'dan bugüne kadar gelen zaman içinde insanlığın belki en büyük kazancı bu basit hakikati kendisine mal etmesidir. Evet sevgili öğrenciler, dili biraz ağır olsa da kitap korkusu konusunda Ahmet Hamdi Tanpınar'ın yazmış olduğu bir deneme yazısı. on altıncı roman, İnsanların başından geçebilecek tasarlanmış olayları anlatan kurgulanmış metinlerdir. Toplumsal olaylar, doğal olaylar, tarih, insanların ruh halleri ve benzeri roman konusu olabilir. Örneğin Kuyucaklı Yusuf kitabından Yusuf hayvanın daha ileriye gidemeyeceğini anlamıştı. Elleriyle Muazzez'i tutarak yere atladı. Sonra karısını aşağı çekti. Muazzez'in vücudu bir çocuk kadar hafif ve inceydi. Onu tekrar gocuğuna sardı. Kenardaki ağaçların altına doğru yürüdü. Beyaz at dizginlerini yerde sürükleyerek arkalarından geliyordu. Yusuf ağzını Muazzez'in yüzüne yaklaştırdı. Yarasının nerede olduğunu sormak ve hemen bir yerinden bir bez yırtarak onu sarmak istiyordu. Karısının muntazam nefesi yüzüne çarptı, çarpınca durdu. Her tarafı örten karların verdiği bir ışıkla kucağındaki kadının yüzüne baktı. İçi bir saadet hissiyle ürperdi. Kısa ve belirsiz nefesler alarak uyuyan bu çehre yine eski Muazzez'in çehresiydi. on yedinci metnimiz, metin türümüz destan. Destan, milletlerin tarih öncesi dönemlerinde doğaüstü güçler karşısındaki kahramanlıklarını, dış güçlerle mücadelelerini, kuraklık, göç, deprem gibi büyük felaketler karşısındaki tavırlarını anlatan metinlerdir. Örneğin, Türk illerinde Türk oku ötmeyen, Türk kolu yetmeyen, Türk'e boyun eğmeyen bir yer yoktu. Bu durum yabancı kavimleri kıskandırıyordu. Yabancı kavimler birleştiler. Türklerin üzerine yürüdüler. Bunun üzerine Türkler çadırlarını, sürülerini bir araya topladılar. Çevresine hendek kazıp beklediler. Düşman gelince vuruşma da başladı. On gün savaştılar. Sonuçta Türkler üstün geldi. Bu yenilgileri üzerine düşman kavimlerin hanları, beyleri av yerinde toplanıp konuştular. Dediler ki, Türklere hile yapmazsak halimiz yaman olur. Tan ağaranda baskına uğramış gibi ağırlıklarını bırakıp kaçtılar. Türkler bunların gücü tükendi, kaçıyorlar deyip artlarına düştüler. Düşman Türkleri görünce birden döndü. Vuruşma başladı. Türkler yenildi. Düşman Türkleri öldüre öldüre çadırlarına geldi.
Çadırlarını, mallarını öyle bir yağmaladılar ki tek kara kıl çadır bile kalmadı. Büyüklerin hepsini kılıçtan geçirdiler, küçükleri tutsak ettiler. Evet, destanlar demişken başlıca destanlarımız Bozkurt, Ergenekon, Alper Tunga, Türeyiş destanları, Manas, Seyit Battal Gazi ve Köroğlu destanlarıdır sevgili öğrenciler. Evet sevgili öğrenciler, bugünkü dersimizde metin türleri konusunu işledik. Uzunca bir konu oldu. Hepinize iyi dersler diliyorum.